Selam dostlar, Kaan ben. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale çark ne derse onu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çark uygulamasını yükledim. Çark ne derse o desti yapacağız. Her enderlikten gibi burada bir sürü çark var. Bu çarklardan işte sıradan ender, destanslar, efsaneviler, şampiyon olmak üzere bunları çevireceğiz. Burada şövalye, yarasalar, minyonlar vesaire hepsi var. Şimdi çeviriyoruz. Çarpma geldi. Evet arkadaşlar, ilk olarak çarpma geldi. Şimdi Ender'de sıracak. Domuz binicisi gelirse çok güzel olur. Oo, çok güzel. Domuz binicisini aldık. Destansı var. Burada kasırga istiyorum aslında. Öfke de olabilir. Pekka var. Bakalım. Koruma gelir mi? Kasırga. İstediğim geldi tam. Korumalar geldi. Korumalar gayet iyi bu arada. Defans yapmak için bir en azından kartımız oldu. Balıkçı mı geldi? Ejderha gelse daha iyi bence. Ejderha mı geldi? Ejderha geldi. Çok güzel. Daha diğer şampiyonları gelmediği için buraya İskelet Kral ve Şövalye var sadece. Ekstra olarak Barbarlar ve Kıvılcım ekledim. Fazla seçenek olsun diye. Burada yani efsaneviyle <clears throat> Barbar yani Ender gelme ihtimali var. Sıra sıradan. Hadi bakalım. Şampiyon ne gelir? İskelet Kral gelirse güzel olur. Oğlum ben ne ballıyım lan böyle. Oo. Son iki tanesini ben seçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, desem bu şekilde oldu. <clears throat> Çarpma, domuz binicisi, ejderha, korumalar ve iskelet kralı çarktan çıkardık. Geri kalan üç taneyi ben seçtim. Ee, havadan vuracak bir kartımız yoktu, o yüzden iskelet ejderhalar aldım. Sarganalar. Bir de fırın ve kasırga almak istedim. Bir bakalım maçımıza neler olacak. Hızlıca geçelim. Evet, öncelikle direkt domuz binicisini atıyorum ben. İkisinin beklemesini sevmem ama şöyle yapalım. Ana kule aktivasyonu yapabilir miyiz orada? Yapabiliriz. Ya bak işte şunu hiç sevmiyorum. Yine hata başladık. Hatayla başladık maça. Ejderha gönderdim. Koruma vurur mu? Oo. Onu destekleyecek bir şey atacağım arkadan.
Bu sağ tarafı alabiliriz aslında ama şey attı. Oğlum, bu cadıdan nefret ediyorum ya. Bana karşı olunca fena oluyor. Oo. Şey var. Buradan İskelet kral atalım hata. Bu korumalar bence Pekka'yı gayet alabilir. Şöyle. O oldu bizi ya. Ama sıkıntı yok bence. Onu bitireceğim birazdan. Hadi kupa düştük. Domuz binicisi bitirir mi? Umarım pek katmazsın. Ulan bir iskelet kral yollayalım. Oo. Onu yok ederiz. Bravo. Koş abi. Şu an çok güzel ataktayız. Sol kanattan gönderdim bunu. Ya rakibi yanıltmak için. Hadi. Hadi. Vurur mu? Ya sen var ya. Bizi çok zorladın. Bizi çok zorladın. O kuleye vursun bence. Hayır. Hayır. Ya kaybettik ya. Ya bizim en başta salaklığımız arkadaşlar yani. En başta hata yaptık. Ha, kasırgayı kullanarak. Ama sıkıntı yok. Bir maç daha atalım. Oo ya bu. Bekle. Geç attık biraz ama korumayı yaptık en azından. Savunmayı. Şu an iksiri yok. Bu atarsa bir şey kasırgayla engellemeyi düşünüyorum. Onu engellemez umarım. As. Ana kule aktivasyonu yaptık adama. Sıkıntı yok. Bu kuleyi direkt bununla almak istiyorum. Domuz binicisi alır bence o kuleyi. Bak işte mega mega iyi oynuyor kardeşim, olmaz yani. Mega şövalye olmaz.
Ben de oynuyorum tabii ama. İşte bu. Şöyle atalım. Abi nasıl öldüremedik onu? Aramızda çok fark yok. Korumalarla şunu engelleyelim. Yarasalar. Şunlara vurmayın ya. Mega şövalye atacak kesin. Atma. Atma, çok güzel. Ama canını azalttım biraz ama. Mecbur çarpmaya. Güzel. Şu an kafa kafaya gidiyordu gibi, o biraz önde. Arkadan fırın basacağım mecbur. Fırın ufak ufak vururken yani kendi taktiğimi uygulayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Fırın oradan gidiyor ya. Ben şimdi bunu attım. O bu dikkatini çekecek Cem. Bak tüm iksirini şu anda oraya harcadı. Benim alma potansiyelim var onu. O son anda şey yaptı. Öyle abisi. Koş abi. Hadi alabiliriz lan. Ya. Deste de fena olmadı ama. Ya, uzun oynamıyorum. Oynata verince oynamadık. Ama bu videoyu zafer almadan kapatmayacağım arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Yani işte şimdi şey yaptım. Videoda bari kaybetmeyelim abi. Bizi yani o şeyi düşürmeyin. Arkan destekleyeceğim onu ejderhayla. Ama ejderhayla niye için atıyorum ya? Abi destek diye atıyorum, adamlar vurmuyor anasını satayım. Çok yavaş vuruyorlar ya.
Vallahi olmaz ya. Fırın vursana fırın. Fırın. O alan şey değil mi abi yani? Alan şey değil. Bu aslında kasırga almasaydım iyiydi bu arada. E, alev topu falan alsaydım onun yerine ama salaklık yaptık orada. O alacak zaten orayı. Bence e, oraya salacağım ben ya. Oraya salacağım ben. Çünkü benim ya atak yapmam lazım. Şimdi biraz savunalım, anladın mı? Onun dışında ya, şey yapamayız. Kurtaramayız. Şimdi sol taraf bak. Sol tarafta biz öndeyiz. Şöyle atalım. Sol tarafta öndeydik. Geriye düştük. Aferin. Vur lan. Allah sizin ne yapmasın ya. Haydi bismillah diyelim. Şu atacak şeyler atacak. Bunları atacak ya. Da çarpmayı ona harcarım. Çarpmayı harcamasaydık keşke. İskeletleri harcarım. Şimdi şey yapabilirdik. Haydi abi. Burayı çarpma kuralı olur bence. Domuz bincisi vurur. Haydi domuz reis. Da vurursun sen. Onu çekmeyi düşünüyorum. Hayır. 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 Ya abi. Gözünü seveyim. Adamda madenci var. <laughs> Arkadaşlar yine üç mağlubiyetle bu videoyu bitiriyorum. İçerik güzel oldu. En azından ilk videoya göre. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar.